Merhaba arkadaşlar. Bugün size neden yatırım fonları aldığımı ya da neden yatırım fonlarına yatırım yaptığımı ya da neden paramı yatırım fonlarında değerlendirdiğimi anlatacağım. Finansal özgürlük yolunda temel yatırım türleri. Şimdi bunlar içinde şurada yatırım fonları var bakın. Yatırım fonları. Bugün bu yatırım fonları üzerinde konuşacağız. Burada çeşit çok gördüğünüz gibi yatırım fonları neden alıyorum? Neden, nasıl alınır? Nedir, ne değildir? Riski var mıdır? Kaybolur mu? Bu nasıl oluyoruz? Aldığımız şirkete bir şey olursa ne olur? Yatırım fonu almalı mı, almamalı mı? Yurt dışına yatırım yapabiliyor muyuz? Bunların getirileri nasıldır? Ben paramı bankaya koyarsam ne olur? Yatırım fonuna koyarsam nasıl olur? Bunu ben çabucak alıp satabilir miyim? Ne vadede tutmam gerekiyor? Bunların getirileri, götürüleri, avantajları, dezavantajları nedir, ne değildir? Ben bu yatırım fonlarını nereden seçerim? Bunlar hakkında bir başlangıç videosu yapacağım. Daha sonra diğerleri de gelecek. Şimdi sorulardan bir tanesi neden yatırım fonu? Şimdi ben dövize yatırım yapıyorum. Dövize de yatırım yapıyorum tabii ki. Peki altına? Altına da yatırım yapıyorum. Başka? <laughs> Hisse alırım satarım. Hisse de alıp satıyorum zaten. Peki niye yatırım fonu da alıyorum? Bunu bir görelim. Bildiğim kadarıyla ben anlatmaya çalışacağım. Kişisel, şahsi fikirlerim bunlar. Şimdi burada aslında şurada bu şunlar arkadaşlar bazı yatırım türleri. Bunların içinde fonlar var. Şunların bir tanesi Amerikan doları, diğerleri fonlar. Bunu örnek olsun diye gösterdim. Daha sonra detaylara gireceğim. Burada isimlerini vermedim arkadaşlar. Bunlar benim yatırım yaptığım, seçtiğim, paramı değerlendirdiğim fonlardan bir tane. Bu fonlar aslında bunların <laughs> hepsi yani. <laughs> Amerikan doları dahil. Hepsine ben yatırım yapıyorum. Sonuçta bu bir havuz. Tek bir tane araca yatırım yapmıyoruz. Neden? Çünkü görüyorsunuz bunlar düşüyor, <laughs> iniyor, çıkıyor. Bazıları hiç düşmüyor. <laughs> Nasıl oluyor? Tamam mı? Konumuz bu. Şimdi ben bunu örnek olsun diye kendim bu grafiği oluşturdum. Bakın bunlar 1 Ekim 2019'dan günümüze yaklaşık 2 sene, 1,5 seneden fazla. Hepsinin başlangıç noktası 0 ve de bunlar yüzde cinsinden.
Yani şey diye düşünün. Burada 5, kaç 6 tane şey var. Yatırım aracı var. Ben bunların her birine başlangıçta varsayalım 100'er lira koydum. Bugün geldikleri nokta ne? Burada banka faizi yok arkadaşlar. Neden derseniz onu koymadım. Açıkçası banka faizleri bunların hepsinin altında bence. <laughs> İnanmıyorsanız gidin kendiniz bakın. Şimdi bunlar neler? Yine isimlerini vermeyeceğim. Ancak bakın örnek olarak öncelikle size bir buradaki bir sırrı vereyim. Bunlardan bir tanesi Amerikan doları. Hangisi bu? Şu koyu mavi var ya arkadaşlar. Bu koyu mavi olan Amerikan doları. Şimdi Amerikan dolarının bir nasıl bir seyir izlediğine bir bakalım. Görüyorsunuz burada yükselmiş. Daha sonra bir düşüş var. Düz devam ediyor. Tekrar yükselişe geçiyor. Daha sonra ciddi bir düşüş var. Daha fazla düşüş, daha fazla düşüş. Ondan sonra biraz toparlanmış. Ondan sonra tam yatayda değil ama biraz yükseliyor, iniyor, çıkıyor vesaire. Yani yatırım aracı mıdır? Yatırım aracıdır. Paranızı değerlendiriyorsunuz bir şekilde. Değeri artabilir, azalabilir. Türk lirasında da tutabilirdiniz. Yeter ki Türk liranızı yastık altında tutmayın arkadaşlar. Paranızı yastık altında tutarsanız ne olur? Enflasyon. Enflasyon paranızı yer bitirir. Bu 1,5 yıl önce 100 liraya aldığınız, mesela ne alıyordunuz? 100 tane ekmek alıyordunuz. Bugün 1,5 yıl sonra ne kadar ekmek alabiliyorsunuz? 60 tane mesela. Tamam. O yüzden paranızı yastık altında tutmayın Türk liranızı. Şimdi burada neler görüyoruz? Ben size sadece buradaki grafikleri bir bazılarını, bu yatırım şeylerinden bazılarını bir okuyacağım. Burada ne gördüğümü söyleyeceğim size. Daha sonra ilerideki videolarımda bunların detaylarına da gireceğim sizle. Neden bunları seçtim? Avantajı, dezavantajı, nasıl paramı değerlendiriyorum vesaire, bunları göreceğiz. Mesela şuradan en aşağıdan başlıyorum. Şu en alttaki gördüğünüz gibi bu ip gibi yavaş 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 artan bir fon. Bu düşük riskli bir fon. Risklerden de bahsedeceğiz. Bunun hiç düştüğü var mı? Yok aslında. Gördüğünüz gibi sürekli artıyor. Yani bankaya paranızı koymuşsunuz, o da artıyor. Ne kadar artmış? Şurası %50 olduğuna göre bu 1,5 yılda yaklaşık %18. 18 mi? 10, 20. Evet, %18 kadar artmış. Bunun üzerinde başka bir tane daha var. Bakıyorsunuz bu turuncu olan. Bu biraz daha fazla artmış. O da genelde artıyor aslında. Ama ara sıra düştüğü yerler de var.
Yani biraz bunun getirisi biraz daha yüksek. Yaklaşık %25 kadar bir getirisi var. Ancak bir iki defa küçük düşüşler yaşamış arkadaşlar. Yani bu ne demektir? Bu biraz daha riskli. Şimdi risk hem kar hem zarar riski arkadaşlar. Yani ihtimali aslında. Risk deyince böyle tehlike diye düşünmeyin. Ödül, ihtimal. Tamam. Bunun riski biraz daha fazla. Gelir getirme ihtimali daha fazla. Ara sıra düşme ihtimali de daha fazla. Ama genelde düşük riskli diyebiliriz. Çünkü genel bir artış şeyi var. Yani şu küçük aralıklarda satmak istemediğiniz durumda paranız sürekli artıyor. Üçüncüsü Amerikan doları arkadaşlar. Amerikan dolarının riski nasıl? Yani o da artmış. Gördüğünüz gibi daha riskli. Bu ikisinden daha fazla artmış. Ve de aynı zamanda düşüşleri de var. Bakın şurada ciddi bir düşüş var aslında. Şurada ilk önce 100'den başladık mesela. %50 arttı. Bugün paramız 150, aldığımız Amerikan doları 150 lira karşılığına ulaşmış. Daha sonra burada bir %25'lik bir düşüş. Yani buradan buraya bir %50'lik bir düşüş var arkadaşlar. Çok ciddi bir düşüş. Amerikan dolarında riski var yani. Neyse, o yüzden havuz yapıyoruz. Yani birikimlerimizin tamamını aynı, bütün yumurtaları aynı sepete koymuyoruz Türkçesi. Üçüncüsü yine başka bir yatırım fonu. Bu yeşil olan arkadaşlar. Yatırım fonu. Onda neler olmuş? Şimdi bunda bakın şu ilk ikisinden ve de Amerikan dolarından farklı olaraktan bu yeşil olanda neler oluyor arkadaşlar? Şurada bir düşüş oluyor. Burası biliyorsunuz bu koronavirüsün ya da Covid-19'un fark edildiği zaman ve de piyasalarda bir düşüşler oldu. Neler oldu? Neler düştü? Borsalar inişe geçti. Tahviller inişe geçti. Sonuçta şirketlerin iflas etme riski doğdu. Ve de burada parasını böyle riskli yerlere yatıranlar, bunlar fonlar olabilir, tahviller olabilir, Eurobondlar bile düştü. Bunlar düştü. Bunlarla beraber bu yeşil fonumuz da düştü. Gördüğünüz gibi bir miktar düştü. Daha sonra tekrar toparladı ve de yavaş yavaş yine yükseldi. Daha sonra başka bir fon daha var. Bu turuncu olan da bir fon. O nasıl? O da yine bu pandemi süresinde o da düştü arkadaşlar.
Amerikan doları düştü mü? Görünüşe göre Amerikan doları düşmedi. Hatta Amerikan doları tam tersine birazcık yükseldi. <laughs> Buraya altını koymadım. Altın hepten yükseldi. Ve de altın iflas etmiyor arkadaşlar. Altını koyun cebinize, gidin herhangi bir ülkede satın, paraya dönüyor. Altın öyle. Neyse. Turuncuya tekrar döndük. Yine turuncuda da biraz daha risk oldu. Bakın turuncu birazcık daha düştü yeşile göre. Ondan sonra tekrar toparladı ve de yükseldi. Nasıl yükseldi? Yeşilden daha da fazla yükseldi. Nasıl oldu yani? Arkadaşlar işte bu ihtimal. Yükselme ya da düşme ihtimali. Bir bakıma buna risk diyoruz. Daha fazla düştü ama daha fazla da yükseldi. Bu her zaman böyle mi? Bu alıp sattığınız zamana göre değişir arkadaşlar. Bu da yönetim, yatırımlarınızı yöneteceksiniz. Yani alıp da öyle körü körüne sonuna kadar beklemek yani her zaman iyi sonuçlar vermeyebilir. Bu altının içinde böyle. Dolar içinde böyle, döviz içinde böyle, Türk lirası içinde böyle gördüğünüz gibi. Mesela şurada, şu noktada, şu mavi olanın ben size döviz olduğunu söyledim değil mi? Şu noktada döviz alıp da dolar alıp, bu dolar, dolar alıp da şu noktada satanlar zarar ettiler. Yani yatırımlarınızı yöneteceksiniz. Doğru zamanda alıp doğru zamanda satacaksınız. Peki şimdi nasıl olacak yani biz bundan nasıl şey yapacağız? Bana para lazım oldu. İşte o yüzden arkadaşlar havuz yapacaksınız. Bakın şu ikisini görüyor musunuz? Eğer şu kişi burada hem döviz hem de biraz da şu ikisinden almış olsaydı burada para lazım oldu. Hangisini satacaksınız? Düşmüş olan dövizi mi? Yani belki daha fazla düşecek, belki daha fazla yükselecek, bilmiyoruz. Ama o durumda para lazım olduğu zaman şu ikisinden birisini, şu düzenli olarak değeri artan fonlardan bir tanesini satmak daha mantıklı olabilir. Olabilir diyorum. Bu sizin yine de kişisel tercihiniz. Ve de burada bir şampiyon var arkadaşlar. Düşmede de şampiyon, <laughs> yükselmede de şampiyon. <laughs> Bu niye böyle? Bu çünkü çok riskli bir yatırım aracı. Düşerse fena düşüyor, yükselirse de fena yükseliyor. Bu da bir yatırım fonu yine aynı şekilde. Şimdi yatırım fonu yaparken yapacağınız yatırımı seçerken dikkat edilmesi gereken temel noktalar ve yatırım fonlarının durumu. Şimdi bu konuda biraz fazla konuşacağım. Umarım canınız sıkılmaz. Öncelikle vade. Şimdi birkaç gün, birkaç yıl. Yatırım fonları genelde Uzun vadeli dense de bazı yatırım fonları kısa vadeli olabilir arkadaşlar. Nasıl? Yani bugün alıp bir hafta sonra satabilirsiniz. Bu normal. Ama bunu her yatırım fonu için bu şekilde değil tabii ki. Ama yapabilirsiniz. Tamam mı? Ama mesela bir konut yatırımı gibi değil. Konut yatırımı çok çok uzun vadeli. Çok çok uzun vadeli, alım satımı çok masraflıdır. Zaten sattığınız zaman da satamazsınız hemen. Aylarca sürebilir piyasada istediğiniz fiyatı alabilmek. Ben hemen satayım derseniz bu sefer ne olur? Zararına satarsınız. Yani konut yatırımı çok uzun vadeli bir yatırım arkadaşlar. Fonlar öyle değil. Kimi fonlar kısa vadeli, kimi fonlar uzun vadeli, kimisi orta vadeli. Kimisini bir haftalığına alıp satabilirsiniz. Kimisini alıp da ben bekleyeceğim diyebilirsiniz bir sene, iki sene. Likidite bu ne demektir? Ne kadar çabuk alınıp satılabiliyor. Bugün alıp yarın satabilirim. Ve de sattığım gün, mesela bir kapanış saati vardır bazı fonların. Saat 1.30 mesela. Saat 1'de satarsam saat 3'te para bankamda olur. Bazı fonlarda bu valör dediğimiz şey daha uzun. 3 güne kadar çıkabiliyor. Bunlar da niye? Çünkü bu fonların içinde mesela yabancı borsalardan hisseler var içinde ya da yabancı borsaların içindeki yatırım fonları var. Yani fonun içinde başka fonlar var. Bunları sattığınız zaman parasını 3 gün sonra alabiliyorsunuz. Bu da normal bir şey. Zaten borsada hisse senedi alsanız satsanız da onları da zaten 2 günde alıyorsunuz. Ya da kendiniz mesela Amerikan borsasından Nasdaq'tan bir hisse senedi alıp satsanız, Microsoft'ta alıp satsanız mesela, onun da parası yine 3 günde geliyor. Yani likidite likit arkadaşlar. İstediğiniz zaman alıp satabildiğiniz ve de çok çabuk, çok hızlı paraya nakite çevirebildiğiniz bir yatırım aracı. Neden? Şimdi neden aldık, neden sattık? Fonları neden alıyorsunuz? Arkadaşlar fonların tabii ki bunlar hisseler gibi ya değer artışı için, yani bugün 100 liraya aldım, 2 sene sonra 150 liraya, 160 liraya, 200 liraya sattım. Ve de ne yaptım? Kar ettim tabii ki. Yatırımım bugünkü 100 liram 200 lira oldu. Süper. %100 kar 2 yılda. İkinci nedeni de temettü olabilir. Her ne kadar çok popüler olmasa da bazı yatırım fonlarının içinde temettü hisseleri vardır arkadaşlar. Temettü dağıtır. Yani size mesela yılda bir kar payı dağıtır. Temettü dediğimiz kar payı. İşte artık %5, %10 neyse %20 kar payı dağıtır. Bunların değer artışı genelde daha az olur. Ancak kar payı alırsınız. Elinizde tuttuğunuz sürece. Dördüncü neden devletin yaptığı kesintiler. Yani bunlar ne olabilir?
Vergi ve de stopaj olabilir arkadaşlar. Fonların bazılarında hiç ne vergi var arkadaşlar ne stopaj var. %0. Yani aldığınız 100 liraya, yarın sattığınız 200 liraya 100 lira kar, cebinize net para bazılarında. Bazılarında ise %10 stopaj var. Bunların çeşitleri falan filan, bunları daha sonra ayrıca bir videoda paylaşacağım. Ve de masraflar. Şimdi aldım sattım, ben komisyon ödeyecek miyim? Arkadaşlar yatırım fonlarını alıp satarken komisyon ödemiyorsunuz. Yani normal hisseler gibi değil. O yüzden alıp satarken ben bunu nereden alıp satabiliyorum? Şimdi bunu ileriki bu biraz sonra açıklayacağım size. Nereden alıp sattığınızın da o yüzden önemi yok. Çünkü komisyon ödemiyorsunuz. Başka masraflar. Şimdi fonların yönetim giderleri var. Bunlar yıllık %1'den az da olabiliyor. %3,5-4'e kadar da çıkabiliyor. Bu yine fonun yönetim şekliyle ilgili. Bazı fonları yönetmek daha kolay, bazıları çok daha karmaşık fonlar, daha riskli fonlar. Bu fon yöneticileri bu fonların üzerinde oldukça bilgi ve de emek harcıyorlar. Tabii ki bunların ücretleri, yatırım fon masrafları da daha yüksek. Ancak siz bunu hissetmiyorsunuz. Bunlar zaten fon aldığınız zaman o fonun bir artışı var ya, mesela 100'e aldınız, 200'e sattınız. O zaten yatırım yöneticileri, fon yöneticileri kendi masraflarını bu fonun içinden alıyorlar. Yani size ayrı bir maliyeti yok. Öyle bir kesinti falan yok yani. Onun dışında tabii ki fon yöneticileri hisseleri de alıp satabiliyorlar. Ondan sonra onların da masrafları var. Onların masraflarının hepsini arkadaşlar bu şekilde yani %0,5, %1'den %2,5-3'e kadar artan maliyetlerle kendileri zaten bunu karşılıyorlar. Yani bu para oraya gidiyor arkadaşlar. Yoksa siz kendiniz mesela bir Nasdaq'tan bir Microsoft hissesi alacağım deseniz ne kadar? Tanesi bilmiyorum artık. 200 dolar mı? 200 dolar artı dolar aldınız sattınız değil mi? Türk lirası var cebinizde. Öncelikle onu dolara çevirmeniz lazım. Parayı belki de transfer etmeniz lazım. Alım satım için zaten 20 dolar 30 dolar masraf vereceksiniz. Komisyon ödeyeceksiniz falan. Bunlar yok arkadaşlar. Yatırım fonlarının yönetim masrafları içinde hem siz bu profesyonelliği kullanıyorsunuz. Bu yatırım fonları yöneticileri bunlar çok değerli bilgili kişiler. Lisanslılar vesaire. Yıllardır, 20-30 yıldır bu işleri yapıyorlar. İngilizce biliyorlar. Her şeyi takip ediyorlar. Haberleri takip ediyorlar vesaire. Bu raporları, bu şirketlerin raporlarını 3 aylık, 6 aylık, yıllık neyse artık raporlarını takip ediyorlar vesaire. Piyasayı, bütün dünyayı takip ediyorlar. Ondan sonra onlar artık sonuçta bu işi, bu hizmeti size bir bedel karşılığında verecekler tabii ki. Ancak çoğunun bence böyle profesyonel, eğer ben bir önceki şeyimize bakarsak, benim eğer 100 liram 1,5 yılda 300 lira olacaksa ben %3'ü değil, %5'i <laughs> değil, %10'u helal ediyorum arkadaşlar. <laughs> Çünkü benim yani aynı performansı getirme ihtimalim bence yok. Yani ben kendim yapamam açıkçası. İngilizce bildiğim vesaire halde yine de yapamam. Masraflar dedik. Risk. Tabii kar ve de zarar ihtimali. Bundan daha önce de konuştuk. Çok arkadaşlar. Bazı fonlarda risk çok az. Bunların da risk grupları var arkadaşlar. 1'den 7'ye kadar gidiyor. Çok az riskli fonlar var. Bunların getirisi de az ve de zarar etme ihtimaliniz de yok. Ondan sonra ancak öyle %200 kar etme ihtimaliniz de, öyle bir şansınız da yok arkadaşlar. Ama bu sizin yine de seçiminize kalmış. Herkesin bir risk iştahı vardır. Öyle diyorlar. Yani yine de hani merak ediyorsanız bir miktar alabilirsiniz. Hani riskli ama kar getirme potansiyeli de yüksek. Aynı zamanda ben bunu 2 sene tutacağım. Bunu satmayacağım. İhtiyacım da yok. Acilen ihtiyacım yok bu paraya derseniz onu da alabilirsiniz yani. Çok büyük paralara da gerek yok açıkçası. Cebinizde atıyorum 100-200 lirayla gidip de herhangi bir fonu alabilirsiniz. Yani ben yapıyorum açıkçası. Ben bankada açıkçası <laughs> boş para tutmam. Hiçbir şey, hiçbir zaman. 1 lira da getirse günde ben onunla gidip de bir şeyler alırım. Ya faize koyarım ya fon alırım. Çeşitlendirme, havuz inanılmaz. Bazı fonlar var arkadaşlar. İçinde 200-300 tane uluslararası şirketin hissesi var. Ve de sizin bunları takip etmenize imkan yok, almanıza imkan yok birer birer. Ama cebinizden çıkarırsınız 200 lirayı ve de bu 200 tane şirketin sonuçta bir çeşit ortağı olursunuz. Bu 200 dünya lideri şirketin hisseleri değer kazandıkça sizin paranız da artar. Altın fonları var arkadaşlar. Altın fonları, gümüş fonları var. Başka neler var? Çeşit çeşit fonlar var. Bunları daha sonra konuşacağız. Bazı fonlar var. Eurobondlar alıyorlar. Yani dövizle devlet tahvili alıyorlar. Sırf Türkiye değil, başka ülkelerin tahvillerini de alıyorlar. Bazı fonlar da var. Devlet tahvilleri. Devlet tahvillerinden bir havuz yapıyorlar ve de sizin gidip de tek tek devlet tahvili ya da bankaların mesela şeylerini, tahvillerini tek tek almanıza gerek kalmıyor. Zaten mesela bir Eurobond alacağız diye derseniz Amerikan dolarıyla almanız gerekiyor ya da Euro ile almanız gerekiyor ve de en az 200 bin dolar koymanız gerekiyor. Cebinizde böyle bir para olmayabilir. Neyse, bu fonlar sizin böyle 100 lira 200 lirayla kalkıp da Eurobond'un getirisini ya da Eurobond'a yatırım yapmanıza izin veriyor. Böyle bir yol açıyorlar. Ve de yönetim. Daha önce de bahsettiğimiz gibi bu fonlar profesyonel yöneticiler tarafından yönetiliyor. Kimisini bir kişi yönetiyor, kimisini ise büyük bir ekip yönetiyor. Yani bu kişilerin işi arkadaşlar. Sabah, akşam, gece gündüz demeden bu kişiler bu bizim paralarımızla satın aldığımız fonları yönetiyorlar. Tamam mı? Süper bir olay. Profesyoneller. Her işi bilen kişi yapıyor arkadaşlar. Bilen kişi yapmalı. Şimdi fonlar hakkında bilgiyi nereden bulabiliriz? Daha sonra yine bunları değerlendiren ben videolar yapacağım. Nasıl kullanıldığını göreceğiz. Çok zor değil. Ana kaynağımız tefas. Takasbank diye de geçiyor galiba. Devlet sitesi. KAP, Kamu Bilgilendirme Portalı. Ve de fon yöneticilerini kendi web sitelerinde kullanabilirsiniz. Orada bir sürü raporlar var. Hani okumaktan sıkılmayan bir insansanız gidin okuyun derim. Yine aynı şekilde KAP'ta da var bu raporlar. Ama eski raporları da bulabilirsiniz. Yine fon satın almak. Fonları nasıl satın alabilirim? Fonları satın almak çok kolay arkadaşlar. Bütün yapmanız gereken aslında herkesin bir bankada hesabı var. Banka hesabınıza, internet bankacılığından da yapabilirsiniz. Telefonunuzdan girin. Yatırım hesabı açmak istiyorum deyin. Orada tık tık yatırım hesabınızı açacaksınız hemen anında. Anında yani şey değil öyle bir şey gerekmiyor. Ya da bu aracı kuruluşlar var. Aracı kurumlar. Genelde işte o yatırım bu yatırım falan diye geçer isimleri ya da fonları alıp satarken bir komisyon ödenmediği için hani hep duyuyoruz ya bankaların komisyonları yüksek. Hisse senedi alırken doğru. Ama fon alıp satarken öyle bir şey yok arkadaşlar. Komisyon olmadığı için bankadan da alsanız, aracı kurumdan da alsanız aynı. Ve de bu aldığım fonların kaydı nerede tutuluyor? Tabii ki aldığınız banka ya da aracı kuruluşta kendiniz yatırım fonlarım diye açtığınız zaman orada görüyorsunuz ne almışsınız. Ama mesela iki tane bankada hesabınız var ve de ikisinden birden aldınız. Sadece bankalar birbirinden aldığınız fonları göremiyor tabii ki. Yani iki A bankasına girip de görmeniz lazım. Oradan aldığınız fonları. B'ye girip de B'den aldığınız fonları görüyor. Diğeri de Merkezi Kayıt Kuruluşu. Asıl kayıtlar burada tutuluyor arkadaşlar. Öyle düşünün. Sonuçta bir bankadan vesaireden aldığınız zaman, bir fon aldığınız zaman bu otomatik olarak Merkezi Kayıt Kuruluşu'ndan bildiriliyor ve de Merkezi Kayıt Kuruluşu sizin bütün bankalardan ve bütün aracı kurumlardan satın aldığınız bütün fonlar, tahviller vesaireler hepsini listesini, kaydını tutuyor arkadaşlar. O yüzden dert etmenize gerek yok. Yani hiçbir şey olmuyor. Aracı kuruluşuma, aracı kuruma herhangi bir şey olursa, yani kapanırsa vesaire neyse artık yani. Sonuçta bu aldığınız fonlar sizin adınıza kayıtlı Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda.
Daha sonra buna benzer videolar yapıp da bu yatırım fonlarının detaylarına biraz daha gireceğiz. Bunları nasıl analiz edebiliriz? Nasıl fon seçebiliriz? Fon seçerken ben nelere bakıyorum? Benim şahsi fikirlerim bunlar. Danışmanlık değil. Öyle bir yetkim de yok zaten. Bu konularda size bildiklerimi paylaşacağım ya da kendi düşüncelerimi paylaşacağım. Benceleri <laughs> paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Maskenizi takmayı unutmayın. Hayat bir tane. Hoşçakalın. Emekli Mühendisten BENCEler. Uyarsa.